Bazı zamanlarda size arkalardan birilerinin böyle bir destek vermesini bekliyorsunuz. Bu bir gerçek. Ben de hayatımın her döneminde bu kadar kendime özgüven aşılayabilecek bir insan değildim tabii ki. Ama hayatımın belli evrelerinde benim hayatıma dokunan çok fazla insan oldu. Fikir İşleri ilk kurduğumuzda internetten masa siparişi vermiştim. Sandalyeler daha gelmemişti, masalar gelmişti ve biz Funda ile beraber masaları monte etmeye başlamıştık. Tam monte ederken kapı çaldı. Biz de dedik vergi dairesinden geldiler herhalde. Funda gitti ve Funda bir hanımefendiyle beraber geldi. Ben hala vergi dairesinden geldiler, açılış için işlem yapacaklar diye düşünürken aslında bir müşteri adaymış. Evet. Yani bütün işlemleri yaparken, daha şirket açılışı vesaire yaparken ama marka oluşumu, marka kimliğimi, web sayfamı tamamıyla oturtmuştum ve Google optimizasyonlarını bile harekete geçirmiştim. Bana müşteri adayı geldi ve müşteri adayı bize bomboş bir ofis içerisinde para bıraktı. Faturamız yok, hiçbir şeyimiz yok. Bir kalem kağıda, blok nota şu kadar alındı diye not yazıp hanımefendiye teslim ettim. Ki şu anda ben olsam bunu kabul etmem. Ama bu hanımefendi sağ olsun kabul etti. Bu oluşumun içerisinde böyle bir start verebildik. İlk müşterimi böyle kazanmıştım. Dışarıdan sizin bakmış olduğunuz, sizin görmüş olduğunuz bir konum, işte maddiyat, maneviyat görüyorsunuz ama fikir işlerinin arka planına baktığınız zaman bana katmış olduğu o kadar çok şey var ki. İnsan tanımakla alakalı. Çok sevdiğim, değer verdiğim dostlarımı kaybettim. Yani iş yeri açmak demek, ilerlemek demek değil. Ortaklı da çok iş yaptım. Eşimle, dostumla iş yaptım. Olmadı. Fikir İşler diye bir oluşum yaptım ve oldu.